أحد سواه.
ولا نثق بأحد سواه.
الله أكبر، الله أكبر.
Medyaya yansıyan bu görüntüleri, haberleri gördükçe içimiz parçalanıyor. Bir yüreği kaç kere öldürebilirsiniz? Bizim yüreğimiz o haberleri, görüntüleri gördükçe sayısız kez ölüyor. En üzücü olanı ne biliyor musunuz? Oradaki kardeşlerimize fiziksel olarak yardımcı olamayışımız. O çocukların başlarında patlayan bombalar bizim de yüreklerimizde patlıyor. Peki bu yetiyor mu? Maalesef. Zalim Siyonistlerin o pervasızca saldırıları artık sabrımızı taşırdı. Yıllardır Gazze'de, Filistin'deki kardeşlerimizin maalesef ölüm haberlerini alıyoruz. Yani düşünün lütfen. Bugün sıcak yataklarımızda yatıyoruz, güzel koltuklarımızda oturuyoruz, güzel yemekler yiyoruz. Dışarıda şöyle küçücük bir gürültü olsa dahi yüreğimiz yerinden çıkacakmış gibi oluyor. Peki ya başımıza Filistin'deki kardeşlerimiz gibi bombalar patlasa ne yaparız? Lütfen empati yapalım. Oradakiler de bizim kardeşimiz. Oradakiler de çocuk değil mi? Oradakiler de kadın değil mi? Neden kalkıp kadın dernekleri Gazze'nin sesi olmuyor? Neden kadın hakları konuşmuyor? Oradaki kadın bedenleri maalesef bombalarla, silahlarla parçalanmıyor mu? Çocuklar, masum çocuklar ölmüyor mu? Orada enkazın altında küçücük çocuklar ölmüyor mu? Özgürlükleri elinden alınmıyor mu? Neden hep kendimizi düşünüyoruz? Eğer Gazze'nin sesi olamıyorlarsa hiç kimse samimi değildir. Ya hiçbir şey yapamıyorsan şu zulümleri insanlara anlat, videolar çek. Oradaki yaşananları insanlarla, sosyal medyadaki kardeşlerinle paylaş. Paylaş ki şu zulümleri insanlar artık görsün. Nereye kadar gözümüzü kapatacağız? Biz gözümüzü kapattıkça Yahudiler daha mı az zalimlik yapıyor? Tam tersi. Daha fazla zulümlerini arttırıyorlar. Her Ramazan'da, her bayramda saldırmaya devam ediyorlar. Önceleri şöyle bir yoklama yapıyorlardı. Şimdi bakıyorlar ki Müslümanlar uyumaya devam. Bir sonraki yıl daha fazla, daha fazla şiddetin dozunu arttırıyorlar. En son işte görüyorsunuz Filistin'in, Gazze'nin halini. Mesele tek Filistin meselesi değil.
Bazılarımız sanıyor ki sadece böyle bir basit bir toprak mücadelesi, bir vatan mücadelesi olarak görüyor. Ya senin peygamberim dediğin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamberlere namaz kıldırdı. Cenab-ı Hakk'ın da yanına miracın gerçekleştirdiği yer, ilk kıblen. Nasıl böyle gamsız olabiliyoruz? Nasıl böyle sessiz kalabiliyoruz? Hiçbir Müslüman bunu normal bir toprak parçası olarak karşılamamalı. Onların derdi büyük İsrail projesi. Bizim vatanımızın da topraklarının yer aldığı proje. Biz bugün bu zulümlere sessiz kalırsak gün geldiğinde sesimizi dahi çıkaramayacak hale getirirler ki zaten artık Müslümanlar böyle kendi dünyalarıyla ilgilendikleri için kim ölmüş, kim parçalanmış oralı bile olmayan Müslüman zihni oluştu. Yani bizlerin zihinlerini uyuşturdular. Uyuşuk, tembel Müslümanlar oldukça zulüm daha da fazla artacaktır. Vicdanı olan her insan, bakın Müslüman demiyorum, o görüntülere asla sessiz kalamaz. Her olayda sessiz kalmayan insan hakları, Birleşmiş Milletler nerede? Tabii ki de konu İslam olunca üç maymunu oynuyorlar. Bu olaylara gerçekten ufak bile tepki göstermeyenlerin vicdanı ölmüştür. Gazze'yi ve Müslümanları bu puslu havadan kurtaracak tek şey İttihad-ı İslam'dır. İttihad-ı İslam elbette kurulacak ama önce ne lazım biliyor musun? Şu kalplerimizin, Müslümanların kalplerinin birleşmesi lazım. Çünkü Müslümanların çoğunun kalpleri bugün birbirinden fersah fersah uzakta. Hiçbirimiz birbirimizin derdiyle dertlenmiyoruz. Gazze'deki Müslümanların başına gelen musibetleri iyi okumamız lazım. Kader cihetinden baktığınızda aslında bu tür olaylar bizi birleşmeye götürüyor. Yani İttihad-ı İslam'a götürüyor. Sanmayalım ki böyle bu olaylar Allah'tan habersiz. Cenab-ı Hakk'ın her şey tasarrufunda. Bizler bu tür olaylarla neyimizi anlıyoruz biliyor musunuz? Acziyetimizi anlıyoruz. Müslümanların bir araya gelmesinin zorunluluğunu kader bize bu şekilde gösteriyor. Bizler birbirimizden uzaklaştıkça çocuklar, insanlık ölmeye devam edecek. Tabii ki Gazze'de sadece insanlar ölmüyor. Aslında bütün dünyada insanlık ölüyor. Peki Gazze için ne mi yapabiliriz? Müminin mümine bu zamanda en büyük yardımı duadır. Oradaki kardeşlerimize dualar okuyacağız. Fetih sureleri okuyacağız. Yani sadece maddi olarak değil, anlatabildim mi? Manevi olarak da onları güçlendireceğiz. Ve böyle bazı kurumlar da yardım kampanyaları düzenliyorlar. Yani güvenli kurumlarla yardım yapmalı ve en önemlisi bu zulmü duyurmamız lazım. Sosyal medyada arkadaşlarınızla, ailenizle, yani duyarsız kalmamalı ve Kudüs'e, Gazze'ye, en önemlisi insanlığa sahip çıkmalıyız. Nasıl Yahudiler kendi okullarında Müslümanlara nasıl zulüm yapacaklarının planlarını çocuklarına anlatırken, onları en başında temel olarak eğitirken bizler de kendi çocuklarımıza Müslümanlığı, İslam'ı, hoşgörüyü, aslında zulmün ne kadar kötü bir şey olduğunu anlatmalıyız. Ve tabii ki de çocuklarımızın hem de kendi imanımızı ne yapmamız lazım? Kuvvetlendirmemiz lazım. Unutmayın, Bediüzzaman Hazretleri ne diyor? Hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir. Bu zulümlerin bitmesi için hep beraber Gazze'ye el ele, dua dua yakaralım, yardımcı olalım. Allah'a emanet.